Herkese merhaba. Bugün tavan vantilatörü ve lambası. Lambalı vantilatör. Bu kumandalı model. Bunun montajını anlatacağım. Bayağı zor çünkü uğraştırdı bizi biraz. Ondan sonrasında video çekmeye karar verdim. Başkası uğraşmasın diye, kolaylık olsun diye. Arkadaşlar buradaki en büyük problem şu kanatçıkları doğru şekilde montajını yapmak. Bunun doğru şekilde montajı ben yanlış yaptım ilk önce. Size anlatayım. Benim yaptığım hatayı gösteriyorum. Bu vantilatörün kanatçıklarını takarken ben kanatları alta taktım. Alttan yukarıya doğru taktım vidalarını da. Bu sefer ne oldu? Şu kapağı yerleştiremedik. Yüksek attı. Olması gereken, bakın şu araya bakın. Kanatçığın girmesi gereken şu aralık. Yakından çekelim. Kanat bu araya girecek. Bu şekilde koyduğumuzda gösteriyorum hemen.
Nereye?
Kanadın üstünde this side up yazar. Bu kısım üste bakacaklar. Dolayısıyla şu araya bakın. Bu araya giriyor. Burada boşluk var zaten. Şu arada boşluk var. Kanat çizgili kısmı tavana bakacak şekilde araya girecek. En önemli kısmı bu. En başından alacak olursak hemen bir özet geçeyim. Diğer kısımdan da özet geçeyim. Bu tür cihazlarda iki farklı mil olur. Uzun ve kısa. Bizim tavanımız alçak olduğu için kısa olan mili seçtik. Şu milin kısa olanı bu. Bu da uzun olanı. Bu uzun olanı, kısa olanı seçtik. Montaj sırasında göstereyim ben size. Bakın, baştan alalım. Şu düz çubuk boşta duruyor şimdi. Bunu çıkardım diyelim. Bu kumandalı model. Kumandalı modelde de şöyle bir durum var. Kumanda aparatı şu. Kumanda parçası. Bakın bu kısım tavanda kalacak. Bunu tavana monte edeceksiniz. 4 tane dubelle 4 köşesinden bunu tavana monte ettiniz. Tavandaki line dediği elektrik kontrol kalemiyle kontrol ediyorsunuz. Elektrik yönü buradan giriyorsunuz. Uzman değilseniz, bu işlerden anlamıyorsanız yapmayın, yaralanırsınız. Sorumluluk tamamen size aittir. Nötr dediğinde buraya kumandamızın line ve nötr girişlerini yapıyoruz. Yeni evlerde tavanda topraklama da var. Tavanda topraklama varsa bunu da topraklama işaretinin olduğu yere monte ediyoruz. Bu kumanda modülü. Uzaktan kumanda. Radyo frekansla çalışır. Bu da anteni.
Anten kablosu radyo dalgası çalışıyor. Soket çıkarabilirsiniz de böyle ben bırakıyorum üstünde. En son bu kumandayı bu araya koyacağız. Sonrasında bu kumandanın diğer soketleri de şunlar. Geliyoruz burada. Bakın. For light dediği. Bakın for light lamba için. Line siyah olan siyaha. Diğer tarafta da for light yazıyor. Siyah siyaha. Nötr dediği for light nötre. Mavi maviye, siyah siyaha. Diğerleri de motor için. Bakın şu şekilde soketler var. Üçlü bir soket var. Bu da motor kontrolü. To motor, to motor, to motor diyor. Aynı şekilde bu da motora gidiyor. Diğer tarafta da motor diye yazıyor. Gri griye, pembe pembeye, kırmızı kırmızıya. Bunlar da bağladıktan sonra soketler hazır. Şunu söyleyeyim size. Biz kısa olan mili taktık demiştik. Onun takılması da son derece basit. Bakın ilk yapacağınız şey, milin ortasından kabloyu geçirdiniz. Kablo yukarı çıktı. Kısa mili taktık ya da uzun mil fark etmez. Sonrasında şu çivi şeklinde bakın. Ucu delikli. Bunu buradan geçirmeniz gerekiyor. Biraz zorlanırsınız. Niye? Ortasında çünkü kablolar var. Kabloları zedelemeden dikkatlice geçirin. Karşı taraftan şu sekmanını geçirin, geri çıkmasın. Bu kadar yeterli. Bir kademe geçiyor. Sonrasında bakın bunun bir tane naylon contası var. Şu naylon contasını da buna geçiriyorsunuz. Sırayla gidiyoruz. Naylon contayı geçirdik. Naylon conta buradan yukarı kaymasını engelleyecek bu şapkanın. Bunun amacı kötü görüntüyü kapatmak. Başka bir amacı yok. Bunda yük yok. Ha, bu arada bir de sarı kablomuz var burada. Gösterelim. Bizde tavanda toprak hattı olmadığı için bunu da ucunu bantlayıp buraya topladık. Boşta kalacak. Sarı, yeşil topraklama kablosu. Bu lastiğimizi buraya yerleştirdik. Çekim başlayınca ters gidecek işte. Az önce çekim yokken bir seferde rahatça yerleştirmiştik. Evet, bunu çevire çevire yerleştirin. Elinizle şu üstten basın her tarafına ki. İlk önce katlanmazsa sonrası kolay. Bu şekilde buraya kapattık. Birinci kısım bitti. İkinci kısım, şu şapkayı unutmayın. Geniş olan, en son büyük olan şapkayı takıyorsunuz.
Şu pimi zaten boşta. Evet, şimdi yapacağımız şey, bakın şu topuz, taşıyıcı topuz budur. Bütün yük bunda. Bunu da aynı şekilde kablolardan, soketlerden dikkatlice soketleri tek tek geçirin. Bu da tamam. Şimdi yapmamız gereken düz olan pim. Pimi de yine aynı şekilde kablolara zarar vermeden karşıdan karşıya geçirdik. Ve bunu oynatarak, çevirerekten pimin tam dibe oturmasını sağladık. Üstten çekelim. Bakın pim şöyle yan kalmasın. Böyle olmayacak. Bakın. Çak oturdu. O oturduktan sonra yan taraftaki vidasını sıkıp bunun tekrar aşağı kaymasını engelliyoruz. Pim orada sabit kaldı. İşlem bu kadar. Sonraki yapmamız gerekenler bir de kanatçıkların montajı. Kanatçık montaj vidaları bu şekilde. Az önce bahsetmiştim. En önemli kısım kanatçık üst tarafa gelecek. Vidalamasını üstten yapıyoruz. Bakın bu araya girecek mutlaka. Bu aradan üstten bakın deliği aynı hizaya getirin. Aşağıdan görünüyor. Vidayı üstten gönderiyoruz. Tornavidamız nerede? Burada. Tornavidamızla fazla bastırmadan önce yuvasını buluyoruz. Evet, bu yuvasını buldu. Sonra çok zor çeviriyorsanız diş kapmış demektir. Ona dikkat edin. Çok zor dönmemesi lazım. Kolayca geçti. Diğer vida delik aynı hizadan üstten bakıyoruz. Bunu da taktık. Çizgili taraf tavana doğru üste geliyor. Bu tam yuvasını bulmadı. Biraz oynatalım. Evet, şimdi buldu. Diğer parmağımızı aşağıda hissediyoruz. Vidanın ucu çıktığı zaman. Bunları da tatlı sert sıkıyoruz. Çok gevşek olmasın, çok sıkı olmasın. İşlem tamam. Bu şekilde dönecek. Şimdi lamba kısmının montajı. Bunu sonradan tavanda da yapabilirsiniz ama yerdeyken yapmak daha kolay olacak. Bakın şu parça. Şuradaki 3 vidayı söküyoruz. 1, 2, 3 metal parçadaki. Ben bunları az önce sökmüştüm. Daha sonrasında buradaki 3 vida deliğini aynı hizaya getirip bu parçayı vidalıyoruz. Söktüğünüz vidaların yerlerini karıştırmayın. Zamanınızı fazla çalmayalım. Burada videoyu durdurup bu 3 vidayı vidaladıktan, sıkıştıktan sonra devam edeceğiz.
Furkan dedi ki sorun olursa beni arasın usta dedi oğlum. Tamam usta. Peki.
Vidalarımızı da sıktık. Evet, bu kısımda aydınlatma panelinin oturacağı kısım. Bu 3 vidayı yaptıktan sonra bakın şu 3 vidayı da söküyoruz. Dıştaki 3 vida. Bu uç buna uygun değil.
Buraya da aydınlatma paneli. Buraya da aydınlatma panelimiz geliyor. Şurada led bir panel var. Soketini sonra da takabiliriz. Başta da takabiliriz. Soketin yönü var. Dikkat edelim. Tırnağı şu şekilde geçiyor. Soket tamam. Bu üç vidayı da panelimizi, aydınlatma panelimizi vidaladıktan sonra tavana kaldırıp asma kısmı kalıyor. Bayağı karmaşık görünüyor. Sizi en çok zorlayacak, hata yapmanın ihtimaliniz yüksek olduğu kısım şu kanatçıkların araya değil de alta üstte takma durumu olur. Mutlaka araya takmanız gerekiyor. Bunu çünkü mika aşırı sıkıldığı zaman çatlayabilir. Bunu hissetmeniz lazım. Ya da size pratik bir bilgi daha vereyim. Tork ayarlı olabilir. Tork ayarı yapmanız lazım. Bu tür yerleri sıkarken bakın burada tork ayarı var. Şurası görünüyor mu? Uzaktan çekelim biraz.
Heh, gördüm.
Bunlar bakın düşük tork. Sıkıştığı zaman vida daha fazla sıkmayı engeller. Bakın daha fazla sıkmıyor. Daha fazla sıkıyor. Bunlar tork ayarı. Bu tür mika gibi yerlerde bunu 5 civarına getirin. Daha fazlası olmasın. Hatta 3 bile olabilir. Ama en güzel elinizde yoklamanız. Buranın bir kapağı var. İçine toz kalmasın. Bu şekilde kapağı takıp çevirdiğinizde tamamdır. Aydınlatma da tamam. Kumanda modülümüz tamam. Tavana asıp tavana asma kısmı da şöyle olacak arkadaşlar. Bizim tavanımızda güçlü bir kancamız var. Kancayı asıp deneyeceğiz ama en güzeli şu dört köşesinden, şuradaki dört köşeden tavana sağlam bir şekilde yapmanız. Ve yani 50-60 kiloyu taşıyabilmeli. Bunu yaptıktan sonra şuradan bir asılın. Ben şimdi bunu kancaya asacağım. Daha sonrasında bunu kaldırıp bakın şurada da bir yarık var burada. Şu yarık da şuraya oturacak. Bunun sabit kalması lazım ki ilk başlandığında ses yapmasın. Sonrasında bunu buradan tutup kaldırıp tavanda buraya asacağız. Yerine oturtacağız. Sonra bunu vidaladığımızda kumanda modülü bu arada kalacak. Şöyle tavandaymış gibi düşünelim. Şu kumanda modülünü de şu şekilde araya sokarsınız. Sonrasında bu kapağı kapatıp alttan vidalarsınız. Kablolar içeride kalacak tabi. Şöyle yapıyoruz. Tavanda şu faz üstte kahverengiye, nötr dediğimizde mavi, maviye, tavanda şu kısma bunları klemensle taktıktan sonra motorumuzun soketlerini takabiliriz.
Motorumuzun soketleri de yan tarafta. Biri aydınlatma soketi, biri de motor hızı soketi. Üçlü ve ikili şekilde. Hepsi bu kadar. Umuyorum faydalı olmuştur. Durduralım. Biraz sonra astıktan sonra bir test videoya devam edebiliriz. Tavan aparatı montajı. Ortadaki kancaya gerek yok. Burada hazır vardı. Ben iyice sıktım. Aradan geçirdim. Çekiçe de vurdum şu orta kısımdan. Kanca yedekte duruyor. Asıl taşıyıcı gördüğünüz gibi pul ve vidalar. Burada tavana tahta olduğu için tahtaya gidiyor bu sunta vidası. Tahta yoksa dübel atın. Çelik dübel de olabilir. Normal dübel de olabilir ama sık olsun. 4 tane vida atın mutlaka. Vidaları çapraz atmanızda fayda var. Daha mukavim olur. Daha kuvvetli olur. Burada kontrol kalemine mutlaka bakın. Açıp kapatın. Hangisinin line, hangisinin yani hangisinin faz, hangisinin nötr olduğunu tespit edin. Bizdeki kırmızı faz, kahverengi de nötr olarak kullanmışlar tavanda. Renklere bakmayın, mutlaka kontrol edin. Bunu da aynı yere takacağım ya da karşı tarafına takabiliriz, fark etmez. Bu şekilde klemenslere montajda yapıyoruz. Bakın buraya çok ince diye kontrol kalemi girmez zannetmeyin. Taktığınız zaman bu esnektir. Kontrol kalemi ucu girer buraya. Biraz bastıraraktan vidaları yine aşırı sıkıp kabloyu parçalamayın. Biraz uzun bir şekilde ben şöyle yaptım. Bakın bu nasıl anlatayım? Kablonun kahverengi kısmı buraya gelecek şekilde iki tarafı da açıyorum. Buradan o tarafa, oradan bu tarafa sürdüm. İkisi üst üste bindi. Ondan sonra sıktım. Daha sağlam olur. Tek başına ucunu koyarsanız kopar. Başlattın mı? Şuraya çık, buradan başla. Yaklaş. Şu gördüğünüz yarık kısım yukarıda yuvaya oturacak. Ona dikkat ederek kaldırın. Artık son aşamaya geldik. Hop. Buradan tutuyoruz. Yarık dediğim kısım buradaki yuvaya gelmesi gerekiyor. Buradan biraz sık oldu. Evet, tık diye oturdu. Şimdi yapmamız gerekenler alayım. Şimdi yapmamız gerekenler kumanda modülümüzün soketlerine buradaki fişlerimizi takmak.
İkili fiş, ikili tarafı, üçlü fiş, üçlü tarafı takıp sonrasında kapağı kapatacağız. Kıymetli izleyiciler, tavandaki piton dediğimiz bu kanca eziyet oldu. Nasıl? Tekrar çıkarmam gerekti çünkü bu kumanda modülü tam bu araya sığacak şekilde yapılmış. O kancaya geldi. Yedekte duran ekstra güvenlik için bıraktığım o kancayı zorla söktüm. Burada bir kablo kanalı var. Bakın şu üstte şurada. Kabloları oraya doldurun. Arka taraftan parmağınızla tutun. Kumanda modülünü de oraya delikli kısmı aşağı gelecek şekilde yerleştirin. Hepsi bu kadar. Bakın burada zaten şekli belli. Şu yuvarlak kısım şuraya geliyor. Umuyorum faydalı olmuştur. Kablolar yetişmediği için bu şekilde taktım. Diğer taraftan da ayarlayabilirsiniz. Kablonuzu da ayarlayabilirsiniz ona göre. Ters de olur, düz de olur. Çok önemli değil. Zaten kapalı kutu. Bu şekilde en son kapatacağız. Bir testini yapalım bakalım. Evet. Açma, kapama, ışık. Yani buradan açacaksınız. Sürekli açık kalacak burası. Oradan açıp kapatabilirsiniz. Kumandadan açıp kapatmak için de böyle bu üstteki fan hızı açık. En düşük hız. Zaman ayarı 15 dakikalık aralıklarla muhtemelen. Bu da ışığı açar, ışığı kapatır. Hayırlı olsun. Kapağını toplayalım, tamamdır. Kapağı takmak için pratik bilgi. Bu hizaya getirin. Karşıdaki vidayı gevşetip bu şekilde dışarıya çıkarın. Aynı şekilde şurada da bir vida var. Yani kapak çapraz duruyorken bunu gevşetmeye çalışmayın. Kapağı yerine takıp ondan sonra bu şekilde gevşetin. Sonra vidayı üzerine geçirin. Daha doğrusu kapağı. Bir diğer husus bu gördüğünüz antenidir. Bunu toplu olaraktan üstüne bırakmayın. Açık olmasına fayda var. Şu şekilde açık olaraktan kutunun içine doğru yayarsanız daha iyi olur. Vidalarımız biraz daha uzatsak. Biri geçti, diğerine geçirelim. İşlem tamam, hayırlı olsun. Kapak da takıldı. Fanı açtık. Daha doğrusu lambayı açtık. Otomatik başlıyor. Lambayı kapatıp açınca. Yani anahtardan duvardaki.